Hepinize videodan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en ama en ama en ama en korkunç oyun oynayacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce şuradan like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Şimdi videomuza ne yapalım? Geçtik.
Fuse box in the control room.
Burada bir şeyler falan diyor ama. Bu ne? Bismillah. Bu da gidip geliyor bakın. Olmuyor.
Closed.
Close
Could have changed the password.
Diyor ki bu kapıyı aç. Bu kapıyı nasıl açacağız? Bu kapıyı açmayı deneyelim bak. Şifre falan diyor arkadaşlar. Şifre bir yerlerde falandır. Bu odalarda falan bir yerde saklanıyor. Ama nerede? Hangi masada? Aa, yine donut var burada. Bunlar da yak. Boşver. Açtık. Aha, bir tane kart var burada. Ne diyor? 1986 arkadaşlar, aklıma çok sinsice bir şeyler geldi. 1900 kaçtı lan? Direkt unuttum bak. 1986, heh, 1986. 1986 koş la. Nerede lan? Kapı nerede lan? Kayıp kayıp. Heh. Nerede o kapı? Ya bunu oyun hani neresi korkunç ya? Sadece elektriğe gidi geliyor. Bu mu? Değil. Bu da değil. Allah. Piç. Şifre. Arkadaşlar. 1429. 1429 kapı yok. 1429 1429. Burada mıydı acaba? Allah! Arkadaşlar. Piç. Az önce ne demiştim? Korkunç değil demiştim. Yeminle var ya. 1429 kapı yok. Yemin ederim ki içim.
Aha burada. 14 29.
Well, I need to find the electrical panel.
İşte bu. Diyor ki başka odanın kilidini bul, yani şifresini bul diyor. Galiba öyle diyor. Galiba. Tam emin değilim. Zaten bu odada bir şey yok diyecektim, ışık buldum.
That's better. Now I need to turn on the second fuse box.
Ne oluyor lan? Paneli açtım. Paneli açtım, tamam. 23 derece.
Holy shit.
Holy shit, küfür ediyor arkadaşlar bu. Arkadaşlar var ya. Telefon çalıyor. Arada bir içeriye bakıyorum kimse var mı yok mu arkadaşlar, korkudan altıma sıçtım. Allah. Arkadaşlar. Yemin ederim ki ödüm koptu. Abo odadan kaç diyor. Arkadaşlar yine öldük maalesef. Yine dirileceğiz. Ölürüz, diriliriz. Saçım bozulmuş. Lan oğlum bu ne biçim saç? Arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. Buraya bakıyoruz. Telefon çalıyor. Koş. Wow.
How do you like my gift? Like it?
Siktir. Ananı. Tövbe. Arkadaşlar. Ananı. Arkadaşlar. Oo, ödüm koptu lan. Arkadaşlar bu ne biçim oyun ya? Az önce ne demiştim? Korkunç değil demiştim lan. Arkadaşlar insanın altına sıçtırılmalık bir oyun. Yine gideceğiz telefon. Kaçam yok ki. He, böyle kaçıyoruz. Telefon neredeydi? Telefon. Benim. Artık korkmayacağım çünkü biliyorum kim çıktığını. Tamam. Bak yine korktum arkadaşlar, dedim korkmayacağım ha.
Lan! Kaç! Kaç! Lan kapı açılmıyor. Kur'an gelse var ya altıma sıçarım arkadaşlar ben burada. <gasps> Arkadaşlar Kur'an'ıma geli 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 geli. Peşime veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi geldi arkadaşlar, geldi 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 geldi. Ters köşeden kaçacağız. Ters köşe anam. Ananı. Arkadaşlar oyunu ben burada bitireceğim. Herkes korkunç diyordu, ben inanmıyordum arkadaşlar ama en korkunç oyunlardan bir tanesi. Part 2 gelmesini istiyorsanız 10 like atın. Artık videolar izlenmiyor. YouTube artık lütfen bunu keşfet ya. Çok güzel bir video çekiyoruz burada. Bazıları... Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Korkunç videolar istiyorsanız 10 like atın. Bakın hiçbir şey değil. 10 like atın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay.